Fucking sets up, rolling high with a star, come catch up. Ain't nobody fucking with us, I betcha. M I M I A, put your name on the check up. Throw your fucking sets up, rolling high with a star, come catch up. Ain't nobody fucking with us, I betcha. M I M I A, put your name.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte mid'de Katarina oynuyoruz. Karşımızda Zed var. Ee, oynadığım elo altın plat arası bir elo. Hani ben platım en azından. Karşı takımı çok bakmadım. Hop. Ee, Şimdi bu trade'i muhtemelen kaybedeceğim. Ama yenilmezim var. Uzun süre trade'lerde daha üstün çıkabiliyorum. Evet, Karası patlattı. Zaten amacı oydu. Ben yenilmezi sekleyemedim hala. Yenilmezi sekleyebilseydim iyi bir şekilde devam edebilirdim trade'e. Bir potunu kullandım. Ben de bir potumu kullandım. Ee, bugün sizlere elimden geldiğince Katarina Zed matchup'ını göstermeye çalışacağım. Ee, LoL videolarını, hani maç videolarını yeni yeni başlıyorum arkadaşlar. Hatalarım olursa kusura bakmayın. Ee, Zed'e karşı ilk almanız gereken itemlardan bir tanesi arkadaşlar, E, maceranın Pozben'dir kesinlikle. Adamı kestik, hemen geri çıkıyoruz. Mesela o, orada ben neden öyle daldım? Adamın Q'sunu attığını görmüştüm. Q'sunu attığını gördüğüm anda direkt daldım. Ee, ama ş- öncelikle şunu söyleyeyim. Elektrik ver yoktu adamda. Karasat vardı. Ben o yüzden biraz e, rahat oynadım. Elektrik verle bize de karşı üstün oynamayın. E, Yani önde oynamayın Katarina'ya karşı. Mümkünse jungle'ınız e, birazcık gıcık değilse, aranız iyiyse, iyiyse jungle'ınıza ya da jungle'ınızı tanımıyorsun. E, <laughs> Özür dilerim. Söylemek istediğim çok telaffuz edemedim. Hani oluyor ya böyle bazen toksikler, adamla kavga ediyorsunuz, size hiç gank atmıyor falan. Öyle bir durum olmaz zaman jungle'ınızdan gank isteyin. Gelirse zaten zarar kesersiniz. E, gelmezse de birazcık safe oynayın. Doğru anı bekleyin. E, İlk item dokuma zırh, kuvvet kitabı, bir pot, bir kontrol totemi aldım. Potumuzun olması için ki Zed'le takaslardan çıktıktan sonra canımızı hızlı yenilemek için. E, Zed burada şu an, Zed koridorda ama her an Kha'Zix'e gidebilir. Şimdi burada görünmezse S S vereceğim. Tamam, S S. Kanka Zed geliyor. Ha. S S'i verdik. Umarım devam etmez oraya. E, mesela böyle S S'leri vermeniz yani takımınız için iyi olur. Hem rakibiniz skorlamamış olur hem de önde olmuş olursunuz. Mesela adam öldü. Şimdi bana diyecek ki neden gelmiyorsun? Böylelerini hiç takmayacaksınız abi. Ben adama S S'i verdim. Ben burada koridorda adamın farmları benim kulemin altına pushuyordu. Ben eğer bu farmları bırakıp oraya gitseydim farm kaybedecektim ve skor çıkarabileceğimizi de çok düşünmüyordum. Benim S S'i de orada bir hataydı. Bak Kha'Zix'e burada oynayacağım üzerine biraz agresifleşeceğim. Evet arkadaşlar, Katarina da böyle oynuyor yani. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel e, bir plays attık. Yampiri'yi bu arkadaşı salacağım.
Açıklamamı da yapayım arkadaşlar, sonra aramız kötü olmasın. Jungle'ınızla her zaman aranızı iyi tutun. Adam haksız olsa bile, haklı olsa da sevmesin size. Yani her türlü adamla aranızı iyi tutmaya çalışın. Jungle için diyorum bunu. Yoksa sizi tilt eder, oyununuzun içine etmeye çalışır. Gelir minyonunuzu çalar. Kill'inizi çalmaya geçin bak. Minyonu çalar, tilt eder, ağla yazar, kudur yazar. Hani böyle sizin oyun oyuna odaklanmanızı zorlaştırır. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden genel olarak çoğu jungle'la aranızı iyi tutmaya çalışın. Ben de size en büyük tavsiyelerden bir tanesi. Yaklaş hop. Gelmezimi stackledim. Çok güzel hasar çıkarttım adamın karşı mesela. E, bu arada toplamda genel olarak üç yüz elli dört yüz K arası Katarina var. Bu hesapta üç yüz üç K var. Genel olarak ortalama dört yüz K falan. dört yüz K'ya yakın. Onu biliyorum. Q atmaya çalışıyorum ama aha. İşte bak bu olmadı. Bu olmadı Zed. Bu olmadı. Bu yaptığın yakışmadı. Hmm, biraz ittirse aslında şu anda W'si yok. Biraz ittirse girip keseceğim. Ignite ulti ile keseceğim ama hiç yaklaşmıyor. Yani çok geri oynuyor. Akıllı oynuyor. Kha'Zix'i burada gördüm. Kha'Zix map'te gözüktü. Hemen geri çıkıyorum. Çünkü Kha'Zix top side'da ya mavisine girecek ya bana gelecek. Buraya görürse de muhtemelen bana geleceğini düşünüyorum. E, bu arada lane safhasında elinizden geldiği kadar arkadaşlar minyonları kaçırmamaya dikkat edin. Çünkü minyonların verdiği gold önemli. Ben şu anda kaçırıyorum aslında. Sinir, bir, bir tık ona sinir oldum ama e, ona yapacak bir şey yok. Şimdi aslında şu an adama girsem kesemem. Neden kesemem? Çünkü W'si var. Ben adamı şu anda E W attığım gibi E, e W'sunu arkaya atacak, E'sini atacak, Q ile karası patlayacak, kule altında öleceğim. Hiç gerek yok. Bekliyorum. Hata yapması bekliyorum. W'sunu kullanmasını bekliyorum. W'sunu kullandığı zaman zaten girip keseceğim. Direkt. Ee, adamın üstüme pushlaması için koridoru pushlamıyorum. Koridoru pushlamadığım için adam mecbur üzerime gelecek derken aha. Kha'Zix geldi ve e, Zed altı level'da. Bakın. Map takibi yapın arkadaşlar. Ben mesela Kha'Zix'i fark ettim, geri çıktım. Zed'in altı level olduğunu fark ettim, geri çıktım. Map takibiniz kötüyse şuradan mini harita boyutunu yüz yapabilirsiniz. Ben yetmişte oynuyorum. yüz yaparsanız harita daha büyür. E, görmeniz daha da kolaylaşır. Hani gözünüze daha çok çarpar harita. Ve sizin işinizi kolaylaştırır. Tahminim Kha'Zix burada bekliyor ama bot side'de olabilir Kha'Zix. Yine ben S S'imi vereyim. Aslında şu anda Kha'Zix gelse bir bir ve iki yapabilirim. Abi o Q'yu tutması çok iyiydi ya. E, kan tadından can yenildi. Aha W'sunu kullandı. Hmm. Anlıyorum. Devam etmek istemiyorum çünkü ultisi var. Ultisinin olduğunu biliyorum. E, bir outplay yiyebilirim ama ya dayanamıyorum, şöyle risk alasım var da. Girdiğim gibi bak, atladığım gibi ultiye basacak kafama. Korkuyorum. W'si falan da varsa direkt öldüm. Şöyle Q aslında atsam, böyle Q tutturabilsem bir adama.
Ya bundan korkuyorum işte mesela. Bundan korkuyorum. Ya aslında bakmayın, orada ben biraz kötü oynadım ama worth oldu. Neden worth oldu? Bakın. Kulenin barikatını alma lütfen. Alma. Çok iyi. Worth oldu çünkü hem adamı kestim. Adam shutdown aldı ama bakmayın, burada bir wave minyon gitti mesela. Adamın kulesinin altında gitti bir wave minyon. Çok güzel ejder aldık. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şu anda çok iyi öne geçtik. İtem olarak öne geçtik. Zaten benim hatam. E, base atmamıştım. Çok fazla gold'um vardı. Bir de orada birazcık tuşları iyi ayarlayamadım hani e, benim hatamdı. Ama dediğim gibi e, dedim yani <laughs> kendime de söyledim ama neden hata yaptım bilmiyorum. Yani Zed'de ultisi varken ya da W'si varken dive girmek mantıklı bir hareket değil. Ben dayanamadım, daldım. Kendimi tanıyorum zaten, dalacağımı biliyordum. Do Q'yu tutturabilseydim hasar yese daha tatlı olabilirdi o en başta. Aha. Hmm. Yok. Dalamam. Yemez. Ee, geri çıkıyorum hemen. O büyük farmı keşke kaldırtmasaydım ya. Burada farmları ne yapacağım? Sabit tutacağım koridorda. Hayır, kule, farmlar kule altına gitmeyin. Tamam. Şu anda koridor bize pushlaması iyi bir şey. Adam ittirmesi lazım Zed'in. Farmlar benim kulemin altına pushladığı zaman Zed farmlara yetişmek için mecbur koridoru ittirmesi lazım. sekiz level olmuş. Leveli benimle eşitlemiş. Bu üzdü biraz. Ben çünkü adama iki level fark attım hatırlıyorum. O bunu almış. Biz de macera pozu bende aldık karşılıklı. Bak W'sunu kullandığını gördüm. Hemen dalıyorum. Trade'e devam ediyorum. Flash'ını aldım. Hop. Çok güzel flash'ını aldım mesela adam. Direkt hat, tek bir hatası flash'ım gitti. Diyeceksiniz neden ulti atmadın? E, çünkü kaçacağını biliyordum. Ulti atmadım çünkü kaçacağını biliyordum. Ama flash'ını aldım. Şimdi ultim duruyor, ben bota roam atacağım mesela. Atıyorum. Aha öldü. Ölür müsün artık lütfen? Artık ölür müsün lütfen? <laughs> Zaferden canı çok geç aldı bak. Yine kötü öldüm ya. <laughs> Aslında böyle hatalar yapmıyorum. Hani video çekiyorum diye heyecan var diye mi böyle hatalar yapıyorum bilmiyorum ama gerçekten normalde böyle hatalar yapmıyorum çok. Hı, geldim. Ben öyle bir hatalar neden çok saçma? Şu anda o kadar saçma hatalar yapıyorum ki bakmayın, gerçekten ben aptallığıma denk geliyor hani. Gerçekten. Mesela nedense bilmiyorum. Son ikidir hatalı oynuyorum ama şöyle bir şey var. Kesiyorum işte hani. Ölüyorum aslında, kendime zarara sokuyorum ama kesiyorum da bak mesela. Farmlar bana pushluyor. Adam farm kaybetti. Ben farm kaybetmedim. Aslında bu da worth'tü biliyor musunuz bu da adam. Flash'ını aldım. Ultisini de aldım. Benim ultim zaten gelecek. Flash'ım geliyor. Ignite'ım da var. Hemen seri trade.
Seri dalıp kesiyorum hemen. Hop. Tamam, şimdi bitti koridor mesela. Adamın şu anda Zed'in koridoru bitti. İki potumu da basıyorum canımın çok seri ilerlemesi için. Şu anda Zed'in koridorunu bitirdik. Çok ani daldım. Neden daldım? Ultisinin olmadığını biliyordum. Aa. Selamünaleyküm Kha'Zix'ciğim. Of of of. Çok iyi oldu bu var ya. Bizim Kha'Zix gelmeseydi de kesebileceğimi düşündüm. Çünkü Q'm dönüyordu. E dönüyordu. Q döndüğümü tam hatırlamıyorum ama bir skill'imin döndüğünü gördüm orada. <laughs> Şu anda unuttum ama. Hani onu keseceğimi düşündüm orada. Kesmiştim yani Kha'Zix gelmeseydi ama olsun, en azından yardım etti. Teşekkür ediyorum. Şuraya bir tane totem atmam lazım. Aslında şu anda bota gitmiyorum. Şu anda hata yapıyorum. Bota gitmem lazım. Botu ramlamam lazım. E, siz kat oynarken botu ramlayın. Ben birazcık koridordan çıkamıyorum. X P'de kendimi geri düşürmek istemiyorum size karşı. Yani level farkımı attım. Geri çıkıyorum. Şurada bir caneri varsa bota gideceğim. Aha, tam bota gitmem lazım şu anda. Kai'Sa yapma. Kai'Sa yapma. Kai'Sa yapma. Yapma. Geri kaç abi. Niye yapıyorsun ki öyle bir şey mesela? Burada bizim Kai'Sa'nın aptallığı abi. Direkt aptallığı yani. Hata istemiyorum bak. Direkt aptallığı. Hadi ne olur itin. Koridoru Allah rızası için itin. Lütfen itin. Ölmem ölmem ölmem. Hop. Kaç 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 kaç. altı yüz gold shut'tan aldım. Abi ya. Arkadaşlar. Sakin. Abi. Orada mesela Kai'Sa'nın hatası dönmek de. Dönüp kesmeye çalıştı. Direkt kaçsaydı kaçabilirdi. Ben yetişirim muhtemelen. Zed'de mi botta ya? Zed nerede? Zed'i göremiyorum hep de. Abi. Geliyorum, geliyorum, geliyorum Kha'Zix. Lütfen abi beni bekleyin lütfen.
Şunu kes, ne olur şunu kes, şunu kes. Bir tanesini kessek abi. My bad, my bad. Abi çok <laughs> Katarina öğretici yapmayı düşünüyorum. O, ben kendim oynayamıyorum. Yemin ederim şu anda ben çok kötü oynuyorum. Gerçekten çok kötü oynuyorum. Skorum niye olduğuna bakmayın. Kötüyüm. Şu anda Zed'in ultisi varsa öldüm. Orada mesela çift W attım. Şurada fark ettiniz bir yerde iki üç tane bıçak vardı. Mesela o hataydı. Kime dalacağımı çok sapıttım yani. Orada mesela e, Miss Fortune attım her şeyi ama kesemedim Miss Fortune'u. Ulti yanlış yerde attım Leon'un sanı varken. Hata oynadım. Çok hata oynadım. Kha'Zix gel. Zed burada. Abi Seer Chen almış o da. Baitliyorum. Lan W atacak sandım, altıma sıçtım. Kha'Zix önden girecek misin abi? Zahmet olmazsa. Dal. Kesin artık abi. Kha'Zix. <laughs> Önden dalmanı bekliyorum. Sen kaç. Abi Kha'Zix çok orada tam daldı ama çok geç daldı. Biraz daha erken dalsaydı adam direkt onu ulti sanacaktı. Ben biraz daha geç gelecektim. Kanka bütün tuşları, bu maç çok kötüyüm. <laughs> Ay, tamam bir saniye. Sıkıntı yok. Relax. Belki alırız. on sekiz on altı kim fitliyor? Bot fitliyormuş. Ben de dört kere öldüm. Aslında hemen hemen aynı skorlar da bizim Kai'Sa'nın birkaç kill daha alması lazım. Kasması lazım. Zed levelim yani koridoru şu anda kaybediyorum. İyi bari bir tanesi tuttu, ikisini tutturamadı. Hasarı attım. Zed'in oyunu bitti dedin anasını satayım, orada kesici adam toparlayın oyunu. iki level fark atmıştım, yine aynı leveldeyiz. Ha, Cener'i aldı şurada. Şşt, çakal. Çakal. Şunları çalabilir miyim? Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler bana saldığın için. <laughs> Biraz toksiklik yaptım orada ama sinir oldum ya. Sebebini bilmiyorum ama sinir oldum. Çalasım geldi, çaldım. Nasıl ama? Gel Kha'Zix. Şu anda beni gördün merak ediyorum. Yok, beni görmediler. Gel. Koş, beni görmediler. Direkt ilk fokus M F'ye.
Onu da aldım. Çaldım diyordum aslında. Bir, <laughs> bir tık çalmayı bekledim böyle. Last satmayı bekledim. Kabul ediyorum ama. Yine olsun. En çok hasarı ben attım sayılır. Atla. Çok iyisiniz. Aa geldim. Abi Thresh nasıl onu aldı lan? Onu Thresh nasıl aldı? Hiç beklemiyordum. Bende kalır sanmıştım. Tam bıçak patladı. Thresh çok timingi oldu ya. Olsun olsun, sıkıntı yok. Thresh de tam bitir. Ben zaten kastım kasacağım kadar. Botu ittirelim abi seriden. Vurun abi. Vurun arkadaşlar farmer'a. M F hiçbir şey yapamaz. M F benim karşımda useless kalır. Ama Leona yapar. Leona yapar. Leon'dan korkarım. Leona yapar. Thresh iyi çektin de kankam. Yok. İmkanı yok. Çık. on üç level olsaydım iyiydi. Hmm. Çıkalım ya buradan. Dajlerimiz var. Bu güzel. Tanklık açısından daha az hasar yiyeceğiz. Güzel. Şu mid kuleyi açmamız lazım ya artık. Mid kulesi bayağıdır duruyor. Açmamız lazım artık. Gelin abi vuralım kuleye. Ah çıktım. Karasım aldı. O kuleyi aldım en azından. Aldım değil, aldık. Hop çok iyisiniz be. Çok iyisiniz arkadaşlar. Güzel. Of. Zed'i kesmeleri çok iyi oldu. Aslında hata yaptın diye üzüldüm ama aslında doğru yapmışım orada dalmakla. Güzel. Ee, bu build'den bahsetmedim. Genellikle benim fix build'im siyah kılıç, çizme, Zhonya, Morello, Hiçlik, Rabadon. Fix build'im bu. Hiçlikten önce Rabadon alıyorum. En son Hiçlik alıyorum. Ama şöyle alternatifler var. Ee, nasıl desem. Karşınızda çok A P varsa Zhonya değil Banshee alabilirsiniz. Çok A D ya da A P varsa Merkür alabilirsiniz. Sirbaz değil de Ninja Tabisi falan Merkür öyle şeyler alternatif. Hani bazen keyfe kalmış bir şey. Liander'ı da alabilirsiniz bu arada. Ama benim fix tercih build'im bu yönde. Ho! Aa penta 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 penta. Hop! Bastım Zhonya'ya, yaklaş yaklaş yaklaş.
<laughs> Ay, tamam bu video çıktı ya. <laughs> Küçüktür. <laughs> İyi iyi iyi, güzel. <laughs> En azından video çıktı. Ulan penta atmayı hiç tahmin etmiyordum var ya. Olsun ya, iyi. Ee, zaten güzel bir sahne çıkmış olur. Burayı editle <laughs> başa koyarım. <laughs> Şu arkaya da bir müzik. Mis gibi. Ee, burası bir tık sıkıntı oldu gibi ya. Sattık gibi. <laughs> Burayı bir tık trolledik ya. Olsun, güzel. Kha'Zix Ejder aldı işte ise. Bert. Helal lan sana aslanım benim be. Zed'e kesti. Aslında kötü değil. İyi, eşitiz. üç bizden üç onlardan. Benim hatam. İtem almamıştım. Yone biraz sıkıntı ya. Çok can çalması var ama. Doğru, ben onu bak fark etmeden adamlarda A P yokmuş. Bilseydim mesela bak. beş A D'ler ya, direkt benim bu itemi almam çok mantıklı. İlk item maceranın pazı bende çok mantıklı. Ama Ninja Tabisi alabilirdim mesela. Alabilirdim. Almadım ama alabilirdim. Kayısıcım seni üzülsem özür dilerim aşkım, triggerlandım. Ya olur öyle şeyler ya. Ama yani çok flame'e gerek yok. Ben de bazen hani yalan olmasın, ben de bazen flame atıyorum, sinirleniyorum, küfür ediyorum. Ama yani cidden çok sinirlendiriyorlar bazen, tilt ediyorlar. Ben genellikle küfür etmek yerine alt F dört ediyorum. Benim sıkıntım o. O yüzden çok fazla Liver Buster tarafından ban yiyorum ama genellikle yani kaşınmayan adama ben bir şey demem. Beni trollemeyen, tilt etmeyen adama ben zaten bir şey demem. Bak gördünüz mü, bu oyun beni kimse tilt etmedi. Ben adam gibi oynadım. Bir tek Kha'Zix orada S S'leyerek biraz sinir etti ama bir şey demedim mesela adama. Hiç muhatap bile olmadım. Telafi ettim. iki kill aldım. Gittim adama yan pirincini azalttım. Direkt hazır yan piri sundum adama. Tık bir vuruş aldı. Ee, burada Kha'Zix'in gelmesi lazım. Kha'Zix gelirse oynarız. İkinci penta mı geliyor yoksa? Hı? Hadi be, ikinci penta olmadı. İkinci penta. G G V P iyi oyunlar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel, umarım eğlenceli, umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.